Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizlerle yapımı çok kolay bir tığ işi örgü modeli çalışacağız. Ben modelimin anlatımını yaparken şöyle simli bir ip kullanacağım. Tığ numarası olarak da iki buçuk milim tığ kullanacağım. Modelim kullanışlı, güzel bir model olacak. Hırka, bluz, yelek, İsterseniz kalın iplerle bebek battaniyeleri, yani istediğiniz her türlü tığ işi örgünüzde rahatlıkla kullanabileceksiniz. Şimdi öncelikle bir tane kilit zinciri yapıyorum ve zincirlerimi hazırlıyorum. En alt tabanda ben lastik kullanmayacağım. Sizler isterseniz lastik de kullanıp modeli o şekilde de yapabilirsiniz. Bu şekilde zincirlerimi hazırlıyorum ve zincirlerimi hazırlarken de sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırladım ve dediğim gibi lastik hazırlamayacağım. Direkt zincir üzerine birinci sıramızdan başlayacağız. Şimdi öncelikle kenar patımı yapacağım. üç tane zincirimi geride bırakıyorum. Sizler dört de yapabilirsiniz. Dördüncü zincirime giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine de yine bir tane ikili trabzan yaptım. Ben şimdi modelin arasında, e, ara model olarak üç trabzan olduğu için kenar bandında üç trabzan yapmak istiyorum. Sizler bu sayıyı değiştirebilirsiniz. Şimdi üç tane trabzanımı yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi aldım. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime girdim. Buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Aynı zincir tepesinden yine trabzanlar yapıyorum. Kaç tane trabzan yapacağım? Bu aynı zincir tepesine beş tane trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. beşinci zincirime beş tane trabzan yaptım. Yine üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Yanındaki zincirime yine bir tane trabzan yapıyorum. Ve yanındakine de yine bir tane trabzanımı yaptım. Bu bizim ara modelimiz olacak. Yani üç trabzan. Şimdi bir modelimizin tabanını oluşturmuş olduk. üç tane zincir, ikinci modelimi yapacağım. beşinci zincirime gidiyorum. Buraya Yine beş tane trabzan yapıyorum. Bu da dediğim gibi ikinci modelimizin tabanı olacak. dört ve beş. Yine şöyle çekelim. Ve yine üç tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye. Trabzanımı yapıyorum. Yanındakine yine trabzanımı yapıyorum. Ve yanındakine yine trabzanımı yapıyorum. Bir modellik daha şeyim kaldı mı? Buraya modeli yapsak şuraya da. Tamam, bir model daha ben buraya hazırlayayım. Daha net anlayayım modeli. Bir modellik daha tabanımı kurup geliyorum. Şimdi birinci sıramı tamamlamış oldum. Diğer modelimin tabanını da kurdum. Şimdi buraya üç tane zincir çekiyorum. Kenar patımı yine aynı şekilde trabzan olarak devam ettiriyorum. Şimdi burada iki tane zincir çekiyorum. Şimdi ilk burada beş tane trabzanımız var. İlk trabzanımın tepesine girdim. Bir tane trabzan yaptım. Aynı trabzan tepesine bir tane daha trabzan yaptım. İlk trabzanıma iki tane trabzan yapmış oldum. Şimdi sıradaki üç tane trabzanın her birinin tepesinden birer tane trabzan yapıyorum. Ve son trabzanıma geldiğimde, yani beşinci trabzanıma geldiğimde buraya yine iki tane trabzan yapıyorum. Yani burada beş tane trabzanımız vardı. Burada ne yaptık? Trabzanları yediye çıkardık. iki tane zincir. Ortadaki trabzanlarımı yine devam ettiriyorum. Şimdi ne yapıyorduk? Zincir sayısını bir azaltıyorduk. iki zincir çekiyorduk. bir, iki tane trabzan birinci trabzanıma, diğer sıradaki üç trabzanımın tepesine birer tane trabzan ve buradan yine son, yani beşinci trabzanımın tepesine iki trabzan yapıyorum. Ve iki tane zincir çekiyorum. Buradaki trabzanlarımı da ne yapmış oldum? Toplamda yediye çıkartmış oldum. Ara modelimi devam ettiriyorum. Son modelimi de tamamlayayım. Buradaki trabzanlarımı da baştaki birinci ve sondaki beşinci trabzanıma ikişer tane, ortadaki iki, üç, dördüncü trabzanıma ise birer tane trabzan yapıp buradaki trabzanlarımı da yediye çıkartıyorum. Dediğim gibi modeli lastik üzerine de başlayabilirsiniz. İsterseniz kenar bandının bu trabzan sayılarını da yelek yapacaksanız, özellikle çeyizlik yelek, burayı da değiştirebilirsiniz. Yani artırabilirsiniz. Şimdi ikinci sıramızı da tamamlamış olduk.
Üçüncü sırama geliyorum. Üç tane zincir ve bu kenar trabzanlarımı yine kenar trabzanı olarak devam ettiriyorum. Şimdi burada artık zincir çekmeyeceğiz hanımlar. Bir tane şöyle tığımı ipime doladım. Bakın ilk trabzanımın tepesine giriyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Buraya bir tane şöyle sıkılama zinciri yaptım. Bir ipimi uzattım. Şimdi buradan bir tane ilmek çıkardım. Bakın sık iğne gibi yaptım buraya zincir, ilmeğimi uzattım. Tekrar bakın sıkıştırıyorum, ilmeğimi uzatıyorum. Buraya bir tane ilmek yapıp yine uzatıyorum. Bakın bu şekilde tığımdaki ile beraber toplamda yedi tane olacak şekilde ilmek topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Ve hepsini yine kapatıp sıkıştırıyorum. Tığım ipimi aldım. Bir tane atlıyorum ikinciye. Bir tane trabzan. Yine bir tane şöyle sıkıştırma zinciri, ipimi uzattım. Ve buraya yine tığımdaki ile beraber yedi tane olacak şekilde trabzanımın etrafından ilmekler topluyorum. yedi tane oldu ve kapattım. Doladım tığıma ipimi. Bir tane trabzan atladım ve diğerine geçtim. Sıkıştırma zincirimi yaptıktan sonra yine yedi tane ilmek topluyorum. Hatırlatıyorum, tığımdakiyle beraber. Hani biraz daha böyle dolgun isterseniz bu ilmek sayısını artırabilirsiniz. Sana şöyle daha tok dursun diye, ama bu şekilde ben yeterli olacağını düşünüyorum. Ve bir tane daha trabzan atladıktan sonra son trabzanıma gelmiş oldum zaten. Bir tane sıkıştırma zinciri uzattım. Ve buradan yine yedi tane ilmek topluyorum. İlmeklerimi topladım ve sıkıştırdım. Şimdi burayı yaptıktan sonra hanımlar bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu ortada üç tane trabzanım var ya, sadece ortasındakine bir tane trabzan yapıyorum. Tığım ipimi alıyorum ve diğer modele geçiyorum. Bir tane trabzanımı yaptım, sıkıştırdım, uzattım ve buradan yine ne yapıyoruz? yedi tane trabzan, e, trabzan diyorum. Ya, trabzan da diyebilirsiniz de trabzan değil tabi. yedi tane ilmeğimi uzatıyorum, kapatıyorum. İpimi aldım, bir atla ikinciye. Bir tane sıkıştır, ipi uzat ve yedi tane ilmek. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci.
Bakın bu şekilde diğer modellerimi de tamamlayacağım. Yine buraya bakın kaç tane yapacağız? Bir tane atla, bir tane buraya, bir tane atla, bir tane buraya. Dörde tamamlıyorum. Ortaya yalnızca bir tane trabzan yapıyorum. Ve buraya da yine dört tane modelimi uygulayıp iki taraftan da kenar trabzanlarımı tamamlayıp diğer sıramda devam ediyorum. Şimdi modellerimin yapraklarını tamamladım. Bakın bu şekilde çok da güzel oldular. Şimdi buradan yine üç tane zincirimi çekiyorum. Burayı tamamlayacaktım, unutmuşum tamamlamayı. Burayı tamamlamış oldum kenar bandını. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Birinci ve ikinci yaprağımın arasından giriyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. üç tane zincir çektim. İkinci ve üçüncü yaprağımın arasından bir trabzan, araya üç zincir ve bir trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç. Ve şimdi tekrar üçüncü ve dördüncünün arasından da bir tane trabzan yapıyorum. Bakın ortaya bir tane V oluşturduk. üç tane zincirimi çektim. Şimdi hanımlar bakın. Burada tek bir trabzanımız var ya. Modelle bu trabzanın arasına giriyorum. Bir trabzan. Trabzanımın tepesinden yine bir trabzan. Ve yine boşluktan bir trabzan. üç zincir çekiyorum. Bakın yine buraya trabzan yapıyorum. Diğer modelimin birinci ve ikinci trabzanın arasına. üç zincir. Tam ortaya geldiğimde bakın ikişer trabzan kalacak kenarlarda. Buraya bir trabzan, üç tane zincir ve bir trabzan daha. üç zincirimi çekiyorum. Aradaki trabzanları bu iki yaprağın arasına da bir trabzan yapıyorum. üç zincir. Bakın yine üç trabzanı bir trabzana düşürmüştük. Buradan yine bir tane trabzan, trabzan tepesinden bir trabzan ve yine modelle trabzanımın arasından bir trabzan. Son olarak burayı da tamamlayalım. Sadece şu ortaya bakın. Bir tane V oluşturuyoruz bu iki yaprağın arasına. bir, iki, üç. Onu şimdi burada bir kere daha tekrar etmiş olacağız zaten. bir, iki, üç. Bir trabzan buradan. üç zincir, boşluktan bir trabzan. Ve şimdi artık kenar trabzanım. Burayı da tamamlamış olduk, bu sırayı da. Aslında modelimizi de tamamlamış olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi ne yapacağım? İlk sıraya başa dönüyorum. İkinci modelimin ilk sırasını burada sizlerle birlikte yapalım hemen.
Şimdi ne yapmıştık burada? üç tane zincir, beş tane trabzan. Az çok anladınız zaten ne yapacağımı. üç tane zincirimi çektim. Buradaki V'nin içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan yapıyorum ve üç zincir. E burada zaten üç trabzanımız var. Hemen bu ara modelime geçiyorum. Artık şu aşağıdaki trabzanlarla falan işimiz yok. Onlar sadece bize geçişi sağladılar. Bakın bu şekilde. İkinci modelimizi de bu şekilde başlatmış oluyoruz. Yani şuradaki sıradan başladık. Sizler artık bir üst sıra, yapraklar ve bu trabzan sırası. Yani şu sıra aslında hem buradaki modeli bitiriyor hem buradaki ikinci modeli başlatıyor. Yani şurası ortak sıramız olmuş oluyor. Şimdi üç model üzerinden modeli size gösterdim ama gerçekten bu ipime de çok güzel yakıştı. Şimdi bir de ilerletilmiş halini sizler için çalışmıştım. Şimdi bunu iki buçuk numarayla, yani iki buçuk milimle çalıştım. Bunu da iki numara bir nokta yetmiş beş milimle çalışmıştım hanımlar. Bakın bunda da gayet güzel durdu. Aslında bu tığımla biraz daha düzgün durmuş diyebilirim. Arka tarafı da bu şekilde. Çeyizlik yeleklerinizde çok tatlı duracağını düşünüyorum. Umarım sizler de benimle aynı fikirdesinizdir. Ben de hatta e, bundan bir yelek yapmayı düşünüyorum. İnşallah onu da sizlerle paylaşırım. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.